Arzu ve Aslı, eşlerinizle nasıl tanıştınız? Aynı anda mı tanıştınız yoksa önce biriniz mi tanıştı? Bugünlere nasıl geldiniz? Ay hadi hemen anlatmaya başlayın yoksa çatlayacağız.
Şöyle, biz bir gün arkadaşımın kafesine gittik. Gittiğimiz kafenin sahibi olan arkadaşlarımızla eşlerimiz de arkadaşmış aslında. Orada bizi görüyorlar. Biz oraya ilk defa gitmiştik. Orada bizi görüyorlar ve daha sonrasında arkadaşımızla konuşuyorlar. Bizi soruyorlar falan. Sosyal medyadan ulaşıyorlar, mesaj atıyor ve Aslı ile birlikte ilk buluşmaya gittik. Ben tek gitmek istemediğimi söyledim.
Beraber görüşmeye gittik, buluşmaya gittik. Bir kahve içeceğiz yine aynı kafede. Sohbet, muhabbet, havadan sudan konuşuyoruz. Ardından Arzu ile beraber bir lavaboya çıkalım dedik. Arzu bana dedi ki tamam, çok sıkıldığının farkındayım, söz veriyorum. Bir daha yüzlerini görmeyeceksin. Çok sıkıcı bir ortam gibi bir şey söyledi. Ben de hayır yani sıkılmadım, aksine yani oturup bir kahve daha içebiliriz. Gerçekten iyi insanlara benziyorlar. Bence bir tanışma fırsatı verelim birbirimize falan diye. İlk önce bizim bir sürecimiz başladı. Tabii ki onlar o süreç içerisinde konuşuyorlardı ama onların süreci bir 6 ay sonra falan başladı.
Peki evlilik teklifleri ne zaman geldi? Aynı anda mı geldi? Biraz anlatır mısınız?
Şöyle, bizim tanışmamızın yaklaşık 3 yıl ardından falan bir evlenme teklifi geldi. Bizim doğum günümüzdü. Biz doğum günümüzü kutlayacağımızı anladık. Tabii ki bize bir ipucu vermiyorlar ama biz anladık. O gün dışarıya çıkartmak istiyorlar bize. Biz Arzu ile beraber hadi beyaz giyelim. Hani yeni bir yaş, güzel olsun, tertemiz olsun diye beyaz bir elbise tercih etmiştik. Çok büyük tesadüf oldu. Bir yat kiralamışlar. Orada arkadaşlarımız, kuzenlerimiz vesaire bir organizasyonla beraber hem doğum günümüzü kutladılar. Ardından bir aşağı katı inelim, fotoğraf çekinelim dediler. Orada müzik girdi, teklif ediyorum diye. O şekilde doğum günümüzle beraber evlenme teklifimizi aldık.
Çok güzel olmuş, çok güzel görünüyor, evet.
Görüyorsunuz. Evet.
Peki isteme, söz, nişan hangi aralıkta oldu?
Şöyle, bizim evlenme teklifimiz nişandan sonra oldu.
Evet. Biz nişan tarihimizi belirlemiştik ama bazı maalesef olumsuzluklardan dolayı farklı bir tarihi almak zorunda kaldık. Ondan
Ve kızlar biz nişan için bugün karar veriyoruz, örnek veriyorum. 3 gün sonra biz nişan yaptık. Yani bütün nişan organizasyonu, mekan vesaire tamamı her şey 3 gün içerisinde oldu.
Adıyaman'da mı oldu nişanınız?
hayır, Şile'de oldu.
Hayır, Şile'de oldu.
Şile'de. Peki aileniz nasıl karşıladı iki erkek kardeşle evleniyor olmanızı?
Onlar için güzel bir durumdu çünkü biz Aslı'yla hiç ayrılmadık. Sadece üniversitenin ilk döneminde ayrıldık. İlk yılında ayrıldık.
Hı hı.
Bir de ayrılmak istemediğimizi onlar da biliyorlar. İki kardeş olmaları demek bizim sürekli yan yana olacağımız anlamına geliyordu. Babamı ikna eden en büyük şey buydu aslında.
Peki bu organizasyon ne kadar mal oldu size?
1250 TL'ye.
Evet, çok uyguna denk geldi bize.
Uygun olmuş, evet.
Nerede yaptınız? Bir mekan mı tuttunuz?
Şile'de
Şile'de bir otelin restoranında yaptık.
O ne kadara mal oldu?
o ücretsiz oldu. Babamın ilgilendiği iş dolayısıyla bir iş görüşmesi vardı.
Anlaşmalı olduğumuz bir yerde.
Evet, ücretsiz oldu. Sadece organizasyona para verdik.
Kıyafetleriniz peki? Nişan kıyafetlerinizin fiyatını öğrenebilir miyiz?
Nişan kıyafetlerimiz sanırım 1250 lira olması gerekiyor.
Evet.
Takılı mı oldu? Takı takıldı mı?
Evet ama şöyle bu aslında bir isteme gibi olacaktı. Ardından bir küçük nişana döndü. Babam takısız olmasını istedi. Ama onlar yine de erkek tarafı eli boş gelmek istemedikleri için Aslı'ya 3, bana 3 bilezik taktılar. Onun haricinde bir takı olmadı.
Aranızda bir ayrım yapıldı mı veya?
Hayır, yani iğneden ipliğe ne alınırsa alınsın ikimize aynı alındı. Sadece bize sorulan şey şuydu, rengi bu mu olsun, modeli bu mu olsun? Yoksa madde olarak değeri aynıydı her şeyin.
Peki kınayla nişan, yani kına ve düğün için nişanla arasında ne kadar süre oldu?
Nişan arasında 1,5 sene vardı. O bahsettiğimiz olumsuz durumdan dolayı beklemek zorunda kaldık.
Beklemek zorundaydı.
1,5 sene nişanlı kaldık.
Hı hı.
Bizim kına ve düğünümüz aynı gün oldu.
Kınanız ne kadara mal oldu? Organizasyon var mıydı?
Zaten düğün salonuyla anlaştığımızda düğün girişli akabinde kınayla devam edeceğimizi söyledik. Bu durum fiyata yansımadı. Organizasyon içinde 10.000 lira gibi bir ücret ödedik.
Peki kayınvalideniz avuçlarınıza ne koydu?
Yüzük, yüzük taktı.
Hatıra kalmasını istedi kendisi.
Evet.
İkimizin de avucuna yüzük koydu.
Yüzük koydu.
Bu elbiselerinizin fiyatı neydi?
Gelinliklerimiz, dış çekim kıyafetlerimiz,
Hı hı.
Dış çekimde 2 tane kıyafetimiz, gelinliğimiz vardı.
evet, dış çekim, kına, gelinlik, after kıyafetlerimiz yani bekarlığa veda kıyafetlerimiz hepsi içerisinde 45.000 TL benim, 45.000 TL Aslı'nındı.
After. 45-45.
Hı hı. Çok
Ya taç
Onlar bayağı uyguna gelmiş.
uygun.
çiçek hepsi içindeydi.
İçindeydi, evet.
Hepsini
Kiralık değil, değil mi?
Kiralık.
Satın.
Kiralık.
Ha, kiralık.
Ha, kiralık.
Kiralık. Ama
Hepsini erkek tarafı mı karşıladı peki?
Hepsini erkek tarafı karşıladı, evet.
evet. Bu da bekarlığa veda.
Bekarlığa vedamız.
Kuzenlerimiz, arkadaşlarımız.
Ne kadar takı takıldı size düğünde?
Şöyle kayınvalidem 3 tane bilezik nişanda takmıştı. 3 tane de düğünde taktı. Ardından bir künye bileklik taktı. Eşlerimiz bize düğün hediyesi olarak yine düğünde Urfa akıtması dediğimiz bir set kolyesi taktı.
Set kolyesi.
Görümcem şu kolyelerle beraber çeyrek altın taktı.
Babam 3 tane bana, 3 tane Aslı'ya bilezik taktı. Böyle zaten gelen diğer akrabalar da küçük altınlarla devam etti. Düğün sonunda saydığımızda 35 ya da 37 tane küçük altınımız vardı. Paraları zaten hatırlamıyorum.
Davetlilerin hepsi tek tek yani hem sana hem Arzu'ya mı taktı takılarını?
Evet.
Yani bir çeyrekle ya iki çeyrekle birlikte geldiler.
Evet. Örnek veriyorum, bir çeyrek altın bana, bir çeyrek altın Arzu'ya taktı.
Birisi sana birisi sana.
Hatta bazı davetlilerimiz 4 taneyle gelmişti.
Misafirler için de
Her birimize birer tane takarak çıktılar.
Dış çekiminizin fiyatını öğrenebilir miyiz?
Dış çekim yapılan bir kliple beraber albümler dahil olmak üzere 2 mekan değiştirdik bu arada. Totalde ikimizinki 20.000 liraydı.
Ya bu fiyatlar mesela iki kişi olmanıza göre bayağı bir uygun geliyor. Hani mekanlarda bu durum sizin için bir
Evet.
Çok büyük avantaj sağladı bize kesinlikle.
ekstra şey mi oluyor?
Onların da her zaman karşılaştığı bir durum olmadığı için kesinlikle kendi sosyal medyalarında bunu çok rahat bir şekilde sergileyebilecekleri Bir durumdu.
indirim uyguladılar sana.
Dikkat çekici bir durum.
Biz de bu durumu değerlendirdik.
İyi bir
Değerlendirdik, evet.
Evet.
değerlendirme olmuş gerçekten.
Bu da balayından bir fotoğraf. Yine dörtlü gitmiştik.
Nereye gittiniz balayına?
İlk önce Antalya'ya gittik.
Önce Antalya'ya gittik. Sonra da İzmir'e gittik.
İzmir'e gittik. Dönüşte de yine bir gün Kuşadası'nda konakladık.
Yani bol gezmeli bir
Çok
Evet.
tatil olmuş.
gezdik kesinlikle.
Farklı yerlere tek tek gitmektense iki yere birlikte gitmişler.
Aynen.
Güzel olmuş.
Peki hep böyle birlikte yaşamışsınız, birlikte evlenmişsiniz. Hani hayatlarınızda hiç böyle ayrı kaldığınız bir dönem oldu mu?
Evet oldu. Üniversiteyi ilk kazandığımızda Arzu Kıbrıs'ı kazandı. Kıbrıs'a gitti. Ben İstanbul'u kazandım. İstanbul'daydım. Ama sürekli oraya ben yaban gidiyorum ya Arzu geliyor. Ayda bir oluyor, ayda iki kere oluyor. Mutlaka görüşüyoruz. Babam da şey dedi. Bu böyle olmayacak. Yani ayrı yapamıyorsunuz. Biz yapamadığımızda söyledik. Hani aile özlemi evet ayrı ama birbirimize karşı duyduğumuz özlem çok daha farklıydı. Yapamıyorduk. Çok kötü bir süreçti bizim için. Babam da Arzu'ya şöyle bir teklifte bulundu. Dedi ki o zaman dedi sen geçişini, okul geçişini İstanbul'a yap. Gidin oraya, beraber bir evde yaşayın, okulunuzu okuyun. Gerisi Allah büyük gibisinden cümleler kurdu. Bunu duyan Arzu'yla Aslı tabii ki durur mu?
Durmadı. Hemen bir geçiş yaptım ama bizim sadece ve sadece ayrı kaldığımız tek dönemde diyebilirim. Zordu bizim için, evet. Yani 9-10 aylık bir süreçti ama bizim için çok zordu. Sadece o zaman ayrıldık. Bir daha ayrılmayız.
İnşallah.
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 Ben bir de bir şey sormak istiyorum. Diyelim ki eşlerinizden birinin ne iş yapıyorlar bilmiyorum ama eşleriniz. Yani birinizden birisi bir şehir dışına işi sebebiyle gitmesi gerekti ve orada yaşaması gerekti. Bu durumda nasıl olur? Nasıl düşünürsünüz? Üzülürsünüz sanırım biraz.
O işi de garantiye aldık. <laughs> Evet, işler ciddiye bindi. Evlenme teklifinden sanırım önceydi. İkisi yaptıkları işi bırakıp kendilerine ortak yapabilecekleri bir iş kurdular.
Aynı sektörden iş kurdular.
Yani birisi sağa giderse diğeri de sağa gitmek zorunda. Onu da garantiye aldık.
İyi, her şey garanti altında o zaman.
<laughs> Evet.
Hanımlar, anne karnında başlayan beraberliğiniz düğününüzde ve balayınızda dahi devam etmiş. Bence çok da güzel olmuş. Ne diyelim, Allah ayırmasın.
İnşallah. İnşallah.